Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. İstersen vakit kaybetmeden Galatasaray'ın böyle çok kısa bir şampiyonluk öyküsünü böyle birkaç cümleyle alayım senden. Sonrasında da hem Galatasaray'ın biz hani bugün kapakta da başlıkta da vermiştik, yani kasa doldu sıra transferde gibi ayrılacak oyuncular olacak ki ayrılıklar belki de daha önemli Galatasaray'da şu anda. Gelecek oyuncular olacak. Onları da konuşalım ama senden önce bir sezonun şampiyonluk öyküsünü böyle birkaç cümleyle alayım.
Murat, çok zor bir şey istiyorsun. Birkaç cümleyle şampiyonluk öyküsü gerçekten sıkıntılarla dolu bir sezon geçirdi Galatasaray. Hani kısa kısa şöyle diyelim, transfer şampiyonluğu sahada o kadar şampiyonluk getirmedi. Galatasaray'ın sezon başında attığı adımların, kadroya yaptığı takviyelerin final bölümünde takımın ana dinamikleri olmadığını, tam tersine zaman zaman zorlayıcı unsur olduğunu gördük. Evet, katkılar var. Bölüm bölüm Zaha var, Ziyech var, Davinson Sanchez var ama bunlar takımın ana şablonu olmadı. Galatasaray şampiyonluğa giderken yine kilit isimlerle, geçen senenin betonunu, çimentosunu dökülen isimlerle bu şampiyonluğa ulaştı. Bundan sonraki sene için artık çok fazla değişim yapılmadan ana iskeleti, ana kadroyu koruyarak yola devam edilmesi herkes için daha mantıklı olur sanki.
Şimdi abi şöyle öncelikle bir işte özellikle kutlamadan sonra ve hatta kutlamadan önce de hani artık bir iki oyuncunun yavaş yavaş veda vakti geldiğini düşünüyorduk. Bunlardan bir tanesi Kerem Aktürkoğlu'ydu aslında. Hem işte şampiyonluk gecesi hem sonrasında kutlamada bir anlamda bir veda edercesine de bir hali tavrı vardı. Diğer bir oyuncu da Victor Nelsson aslında. Bu iki oyuncu özelinde soracağım ve bu iki oyuncu gittiğinde yerine transfer edilebilecek olası oyunculara geçeceğiz ama bu iki oyuncunun ayrılığını öncelikle istersen bir konuşalım. Sonrasında yerine gelebilecek muhtemel isimlere de geçelim.
Şimdi Galatasaray'da zaten belli oyuncular var, kesin gidiyorlar. Yani Aurier bunlardan biri, Vinicius bunlardan biri, Sergio Oliveira devam etmez bunlardan biri ki kontratı var. Ama senin saydığın ikili o kadar kolay ayrılabilecek bir durum değil. Kerem'e ayrı bir parantez açıp başlayalım. Kerem duygusal bir iki konuşma yaptı. Böyle bence olayı fazla fazla abartıp sanki böyle taraftarın üstüne çullanmış, yüklenmiş gibi bir ruh haline bürünerek veda mesajı verdi. Galatasaray ve Türk milli takımının çok kıymetli bir oyuncusu. Son 4 sezondaki çıkışı, Galatasaray'a skor anlamındaki katkısı, en kötü sezonun taşıyıcı figürüydü 13. bitiren sezonun. Ondan sonrasında şampiyonluklarda çok büyük payı var. Kerem biraz içinde fırtınalar kopan bir beyefendi anladığımız kadarıyla. Bu sahaya da yansıyor, bu konuşmalara da yansıyor. Artık biraz ayrılık ateşini yaktı.
Normali de bundan sonra gitmesi zaten. Yani gidip başka yerde kariyerine bir devam etmesi. İsterse tekrar Galatasaray'a döner dönmez onu bilemeyiz ama burayla bir mantık kopuşu belli ki var. Ama bu hemen bu iş bitti gitti demek gibi gözükmesin. Çünkü oyuncunun daha bonservisi Galatasaray'da. Avrupa'dan teklifler var. Böyle çok farklı bir iki kulübün adı geçiyor. Yarın ya da bir sonraki gün netleşir. Bunlarla beraber Kerem'in ayrılığı daha böyle herkesin gözünde canlanacağı net bir rakamlarla ortaya çıkacaktır. Ama sonuçta Galatasaray buradan bir bonservis elde edecek. Diğer tarafta Nelson her sene ayrılmak istiyor ama onun için böyle yüksek bonservis bedelleri falan gelmedi. Bir ara yedeğe düştü. Danimarka'da gitti, açıklamalar yaptı. Buna rağmen Okan Hoca onu tekrar futbola döndürdü. Tabii ki kendi payı da var bunda. Bunlar Galatasaray'da yaşanacak süreçler. Ben bu isimlerin yanına kontratı olduğu için şu Zaha'yı da eklerim. Zaha da benim için bir soru işaretidir. Zaha'nın durumunda şu belki ortaya çıkabilir. Kerem giderse, Kerem Aktürkoğlu, Zaha'nın önü açılır. Zaha'ya net bir sol açık mevkisi kalır. Kontratlı da oyuncu, öyle bir ihtimalde ortada bırakalım.
Evet ya bu noktada abi hani Kerem Aktürkoğlu aslında senin de söylediğin gibi biraz ucu açık diyebiliriz. Yani %100 ayrıldı gözüyle de bakamayız ama ayrılma ihtimali olan isimlerden biri ki Barış Alper Yılmaz için de yani işte Avrupa Şampiyonası çok kritik olacak diyorduk zaten uzun zamandır. Şimdi tabii bu oyuncuların ayrılma ihtimali de olunca yerli kanat oyuncuları özellikle biraz ön plana çıkıyor ki son olarak Yusuf Sarı ismi mesela Galatasaray'da böyle gündeme gelmeye başladı. Yavaş yavaş hani Galatasaray işte sezonun bitmesi bekleniyor. Sezon bittiğinde Galatasaray hamlesini yapacak konusunda bilgiler geliyordu. Ya Yusuf Sarı için de bilmiyorum tabii senin düşüncen nedir ama Galatasaray sanki bir hamle yapacak veya belki de yaptı diyebiliriz.
Murat, şimdi yeni sezonda şunu hatırlatalım. Yabancı sınırlaması oynatma planları değişiyor. 11 yabancı sahada olabilir. Bunu da, ama toplamda da limit azalıyor. Bu bir kere Galatasaray'da ve bütün takımlarda dengeleri değiştirecek kadro planlamasını. Çünkü şöyle bir durum var. Evet, 11 yabancıyı net kullanırsınız ama kulübeden yerli almak zorundasınız ve yerli kaliteniz sizin gidişatınızı Süper Lig'de, Türkiye Kupası'nda çok net bir şekilde ortaya koyacak. Şimdi burada Galatasaray'da saydığımız isimler Kerem, çok iyi bir futbol figürü. Barış Alper ki orada böyle 30 milyon eurolar zorlanacak. Eğer bir takım istiyorsa bu paraları vermek zorunda Galatasaray'a. Kerem'e göre daha yüksek bir bütçe isteniyor onun için. Bunun yanında Yunus Akgün Galatasaray'a geri döndü. Bir kere yerli avantajı olarak Galatasaray Yunus Akgün'ü seneye net bir şekilde kadroda kullanacak ki Okan Buruk da Yunus'u hep takımda tutmak istedi bu sezonda Leicester'a gitmeden. Yusuf Sarı işi yerli rotasyonunuzu arttırırken Yusuf'un hücumdaki aksiyonlarını vesaireyi hepimiz biliyoruz. Denge değiştirici bir oyuncu zaman zaman. Tam bir kulübe oyuncusu. Evet ama burada şu planı da söyleyeyim. Bir yedek sol bek joker sol bek yaratma hamlesi de olacaktır bu. Yani yeni sezonda Yusuf eğer Galatasaray'a gelirse zaman zaman bazı maçlarda sol bekte bir anda Yusuf'u da görebiliriz. Çünkü yabancı limitini aşmak için, o döngüyü çevirebilmek için bir net bir şekilde yerli sol beke ihtiyacınız var. Kazımcan'ın ben Galatasaray'da artık kalacağını düşünmüyorum. Çünkü Ankara Gücü'nde de o yükselişi gösteremedi. Tam tersi takımının yediği gollerde de yani büyük büyük pay sahibi. Hani küme düşürenlerden biri der miyiz bilmem ama bayağı bir etkili oldu kötü performansı. O yüzden de oraya bir yerli sol bek aranıyor. Yusuf da jokerlerden biri.
Yani şimdi sol bek dediğinde abi aklıma geldi. Mesela Yusuf Erdoğan ismi de böyle birkaç hafta önce bir gündeme geldi gitti ama hani şu an için tabii ciddiyetini çok bilemiyorum. Bir de sol bek denildiğinde Berkay Yılmaz ismi yine hatırlarsın devre arasında çok ciddi konuşmuştuk. Sanki onun da transferi biraz işte sezon sonuna kaldı gibi. Senin de söylediğin gibi yani Kazımcan olmayacağı için oraya bir yedek sol bek gerekiyor. Bu noktada tekrardan Berkay Yılmaz ismi sanki ön plana çıkacak gibi gözüküyor.
Evet, burada yani isimler dönüyor. Bir de sol ayaklı isim oyuncu bulmak bir hayli zor biliyorsun. Burada Abdülkerim'i zaman zaman denedi hoca. Olmadı. En sonunda devşirme bir isim aldı ve oraya koydu. Yerli rotasyonu için Galatasaray Fatih Demireli ile beraber Avrupa'da, özellikle Almanya'da bayağı bir güçlü, eli güçlü. Kerem Demirbay transferi, Köln transferi bence Almanya'dan yapılan nokta atışı işlerdi. Bonservislerini düşünürsek. O yüzden Galatasaray'da bunlar bence yeni sezon için net adımlar. Çünkü alternatifli bir kadro yaratmak zorundasınız. İlk 11'e yapacağınız 3-4 takviyenin sonrasında kulübesinde Galatasaray güçlendirmeli. Çünkü biraz önce saymadık. Mesela Ndombele de ayrılacak. Ndombele'nin yerine net oynayacak bir oyuncu bulacaksınız ve kulübeden de o bölgeyi takviye edecek isim yaratmanız şart.
Evet ya bu noktada yine tabii Galatasaray'ın gündemine farklı isimler de gelecektir. Geldikçe abi biz de yine Futbol Plus ekranlarında bu şekilde ekspres yayınlarımızı sürdüreceğiz. Eklemek istediğim bir şey varsa alabilirim. Yoksa bugünlük yayına veda edebiliriz. Futbol Plus ekranlarına yine tabii yayınlar devam ettikçe bizler burada bilgileri aktarmaya çalışacağız.
Yok, yani biraz önce sen söyledin Yusuf Erdoğan, onu da ben bu transfer listesine ekledim ki hani Yusuf Sarı'yı konuşuyor Galatasaray ama Yusuf Erdoğan da sol bek için asıl joker isim olarak düşünülenlerden biriydi. Her bölgede oynatabileceğiniz isimlerden biri. Burada Galatasaray kimleri satacak o önemli. Barış Alper gider, Kerem giderse, Zaniolo giderse bonserviste bambaşka bir transfer dönemi konuşuruz.
Evet, bu noktada tabii yayının başında da söylediğimiz gibi abi, yani gidecek isimler biraz Galatasaray'ın bu sezonki transfer politikasını, senaryosunu belirleyecektir diyebiliriz. Futbol Plus ekranlarında bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine biz bilgiler oldukça, gelişmeler oldukça canlı yayınlarla aktarmaya devam edeceğiz. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.